Da yarın başlıyor.
Ve iki kızım ve karım şu anda Amerika'da.
Çocuklar.
Yalnızım, bekarım.
Hocam Ertem'in.
Böyle dört duvar arasında evde oturuyorum.
Oo hocam bekar. Hocam kime sinyal veriyorsun? Sırtına vur. Lan sırtına vur şunu ya.
Şeyim.
Vur sırtına vur.
İyi misin? Ha? İyi misin?
Dur sırtına vur ya.
Reklama gidelim istiyorsan. Ölüyor herif.
Sırtına vur.
Adam diyor ki ben nereye geldim?
Reklama mı? Reklama git, reklama git, reklama git.
Ya niye gidiyor ya? Adam öldü ya.
Ölüyor adam be. At git reklama.
Ya hiç su ya.
Kardeşim gidin reklama demedim mi?
Ya bir şey olmaz.
Lan!
İsmail Köybaşı. Kapat kardeşim programı, kapat. İsmail Köybaşı. İsmail Köybaşı.
Rasim, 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 Rasim.
Girdik bir anda ya. Bırak kardeşim. Futbolla ilgili iki laf söyleyeceğiz ya.
Ya Vedat Yıldız haklı kardeşim, Vedat Yıldız.
Hoca bu konseyi almış.
Oğlum Vedat Yıldız telefonu kilitledin lan.
Sinan'a bak ya.
Baksana abi, baksana Rasim ya. Bak yanlış mı söylüyorum ya? Bak.
Sinan abi.
Bakar mısın?
Ulan Vedat Yıldız.
Gördün mü? Al. Birisi bana Instagram'a demiş ki kurutup Sinan Engin peruk mu takıyorsun? Ya çocuklar ya. Yine doğru ya.